Merhabalar dostlar. Bugün enerji sektörüne, elektrik sektörüne ve gaz sektörüne arkadaşlar şöyle kısaca bir bakış yapalım. Piyasa değeri, piyasa defter değeri oranı, fiyat kazanç oranına ve performansına şöyle bakalım. Bunlar içerisinde düşük kalmışlar içerisinde cezbedici olan var mı? Bunları e, tespit var arkadaşlar. Teknik olarak da kısaca bir değerlendirme yapmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar şöyle hisseye baktığımız zaman toplam kırk bir tane hissemiz var. E, baktığımız zaman ilk önce bir piyasa değeri, defter değerine baktığımız zaman en ucuzlardan arkadaşlar karşımıza çıkan bir defa Ak Enerji var gözüküyor. E, sıfır nokta altmış beş arkadaşlar piyasa değeri, defter değeri. Aydem var. Aydem'de arkadaşlar sıfır nokta yetmiş dokuz. Zoren var arkadaşlar. Zoren'e baktığımız zaman bir virgül on dört oldukça düşük. Karye'ye baktığımız zaman da arkadaşlar bir virgül on altı ve Esen'le Akfen'e de bakalım arkadaşlar. Esen bir virgül elli sekiz ve Akfen Yenilenebilir Enerji'ye baktığımız zaman da arkadaşlar iki virgül on altı olarak karşımıza duruyor. Yani yüzde iki buçuğun altında şu aşama, daha doğrusu iki buçuğun altında sadece bunlar gözüküyor. Peki fiyat kazanç oranlarına baktığımız zaman bunlar içerisinde neler gözüküyor? Enerjisa var arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı en düşük şu aşamada gözüken Enerjisa. Onun arkasından Natural Gaz var arkadaşlar. N T Gaz. Aygaz var. ODAŞ var ki arkadaşlar ODAŞ da oldukça düşük gözüküyor. Ayem var ve Zoren var arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada çakışan hangileri? Ee, daha önce de Zoren vardı arkadaşlar. Ve şu aşamada burada Zoren de var gözüküyor. iki, dört, altı tane buradan seçtik arkadaşlar. Baktığımız zaman hemen R S I değerleri düşük olanlar var. Yönelimi şu anda bakamıyoruz ama R S I değeri düşük olanlar hangileri arkadaşlar? Aksu var. Ulusoy Elektrik var. ODAŞ var. Akenerji var. Sanel var. Hatta bir de Gerel'i alalım arkadaşlar. altı tane olsun. Gerel'le beraber toplam altı tane. Peki performans açısından arkadaşlar en kötüleri hangileri? Şimdi en kötü performans arkadaşlar ODAŞ'ta var. Son bir ayda yüzde dokuz virgül on sekiz değer kaybetmiş. Aksu Enerji var. yüzde altı virgül kırk sekiz. Natural Gaz'a baktığımız zaman yüzde beş virgül elli altı. Ayna baktığımız zaman yüzde beş virgül sıfır bir. Akfen Yenilenebilir Enerji'ye baktığımız zaman dört virgül elli beş. Ve burada arkadaşlar Pamukova Enerji var. Bu da arkadaşlar yüzde dört virgül yirmi beş. Burada diğerleri zaten R S I düşük oranlar içerisinde vardı. Bir Pamela arkadaşlar sadece burada bir aylık performansı en kötü olan ise bir de onu değerlendirelim. Şöyle hemen hızlıca bakmaya bir çalışalım. Bakın nedir ne değildir diye.